Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda ben varım. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün karşınızda arena açacağız. Başlayalım. Let's go. <clears throat> Ben bir esıporcuyum arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benim karşımda kim olursa olsun içinden geçerim. Silah neredeydi ya? Bir tane AK vardı ha.
Team match. Let's go.
Alo. Kime diyorum kanki? Şimdi esıporcu olduğum için adamlar benden korkacak. Kafasını bir daha göstermez o. Kaçtı piç. Şuradan AMM'yi alalım. AMM. Adam gördüm mü? Ananı arvadını. Kimse kafasını göstermesin bana şimdi. Adamlar nerede lan? Kaç. Of. Aman. Işınlandı lan adam, hile.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum ben seni öldürmemiş miydim?
Marked a location.
Sen ne ara doğdun da geldin ya?
Marked a location.
Aha. Gel işte anı kaydırırım oğlum seni. Bomba mı atacaksın lan bir de bana? Piç. Al. Öldürürüz oğlum, biz ölmeyiz lan. Sporcu yok dedik ya kardeş. Adam gösterin bana. Bomba atıyor o da. O piç de bomba atıyor. Kafasını göstermeden. Üf, bomba tıp etti lan. Adam nerede? Ha. Kaç. Oğlum ben esıporcuyum dedik ya, ben sporcuyum lan. Ha? Şarjım bitti. Kaçma oğlum, pezevenk. Lan adama ne oldu lan öyle? Oğlum adam ha, bomba at. Canım gitti ama. Öl. Aferin lan bana. Oğlum ben sporcu dediğim böyle oynaması gerek.
Oğlum bu adamlar ne? Ha? Bu adamlar nerede lan böyle sıkıyor? Nerede? Bana adam gösterin adam. Ha? Çıkarmadı kendini. Çıkardı şimdi işte. Kafanı çıkardığın gibi koparırım lan senin. Pezevenk. Kaçma. Oğlum tek mi kaldı ya bu adam? Ha, tek değilmiş. Ama öyle. Hı? Ha? O neydi lan ya oğlum, bunlar da var ya, e-sporcuyu gördüm ben. Eller ayakları birbirlerine giriyor ha. Onu da çaldı. Ha? Lan ben zannettim bizim adam bana sıkıyor, canım gidiyor ha.
Watch out!
Nerede lan bu adamlar? AVM olsaydı adamların kafasını uçurduk. Gaza geldim biraz. O AVM dedim ama oyun bitti lan. Tam şansıma AVM çıktı ama oyun bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım abone olup bildirimleri açarsanız, beğenileri de unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay, görüşmek dileğiyle.